Evet, anlaşılmıştır Sayın Bakan. Yargı reformu şarttır. Zira Sayın Bakan, emin olun bu sonuç hepimizi kahretti. Tam otuz beş kişi cayır cayır yanarak öldürülüyor ve bizler hay Allah arananları bulamadık, e, yeterli delil çıkmadı deyip zaman aşımına uğratıyoruz. Oysa bir olaya otele tıkılmış insanları yakarak öldürmek ve bunu da sloganlar atarak seyretmek bir insanlık suçudur. Sayın yargıçlar hiç kusuruma bakmasın. Ne demişler? Bu suçu işleyenler kamu görevlisi olmadığı için insanlık suçu sayılmazmış. Vah vah vah. Vallahi bravo. Zaman aşımına uğraması diye bir şey yoktur bu konuda insanlık suçunda. Adalet Bakanlığı her çarpıklığı düzeltmekle övünüyor. Hadi şimdi bu çarpıklığı da düzeltsin. Adaletimiz ve yargımız da şunu çok iyi bilsin. Bir, bu dava göreceksiniz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden dönecek. İki, bu dava ülkenin vicdanını kanatmıştır. Böyle bir sonuç tek kelimeyle hepimiz açısından büyük bir ayıptır.